Koskoca imparatorluğun simgesi.
Bir tarihçi olarak Ayasofya her zaman beni çok heyecanlandıran yapılardan biri.
Rehberlerin bazı kaleleri vardır. Bu kalelerden bir tanesi de Ayasofya'dır.
Üzerinde çok sayıda efsanelerin geliştiği bir yapıdır.
Bir kafestir o şaheser.
Düşünebiliyor musunuz? Yaklaşık bin beş yüz yıldır aynı yerde duruyor.
Hristiyanlar için bazı önemli noktalardan biri.
dört yüz seksen bir yılda Osmanlı döneminde Müslümanlara cami olarak hizmet etmiş bir yapıdır.
İslam ve Hristiyan aleminin en büyük mabedi, Ayasofya. Bu evrensel şaheser, görkemli yapısı, mozaikleri ve efsaneleriyle tam bin beş yüz yıldır ayakta. Ayasofya bugün yalnızca Türkiye'nin değil, dünya mimarlık tarihinin de başyapıtları arasında.
Ayasofya denilen yapı dünya tarihinin en ünlü yapılarından bir tanesi. Ve bir Roma yapısı aslında. Yani Bizans, Bizans lafı, Bizans lafı zaten geç bir laf. Roma yapısı, Doğu Roma.
İlk binayı üç yüz altmışlı yıllarda yapmışlar. Büyük Konstantin'in oğlu yapmış. E, fakat ahşap bir yapıymış. Bu dört yüz on dört yılında e, yık, e, yanmış. Bunun ardından ikinci Ayasofya'yı inşa etmişler. Ve o da beş yüz otuz iki yılındaki bir ayaklanma, Nika ayaklanmasının kurbanı olunca onun yerine tüm görkemiyle bugünkü Ayasofya'yı yaptırmak Justinian isimli Bizans imparatoruna düşmüş.
İstanbul'un fethinden sonra cami olarak kullanılmış ve Cumhuriyet döneminden itibaren de müze olarak kullanılan, halen de müze olan çok önemli bir eser.
bin dört yüz yetmiş altı yıldır ayakta kalan bu mabet dokuz yüz on beş yıl Hristiyanlara kilise olarak hizmet etmiş. dört yüz seksen bir yılda Osmanlı döneminde Müslümanlara cami olarak hizmet etmiş bir yapıdır. Günümüz Ayasofya'sı aslında üçüncü Ayasofya olarak tanımlamak gerekir.
Elbette dünyadaki tüm büyük yapılar gibi Ayasofya hakkında da sayısız efsane gelişmiştir. Bunlardan biri de eşsiz mabedin ismine dair dokuzuncu yüzyıldan günümüze ulaşan bir söylentidir.
Mimarı bir gece otur, yatar uyurken şeyde, kilisede bir melek gözükmüş. Buna hep halk hala büyük kilise diyor filan. Biliyorsunuz tesis var ya şeyde Hristiyanlıkta üçlü. Yani baba, oğul ve Ruhul Kudüs yahut Yüce Ruh. Demiş buranın adı melek. Ayasofya. Sofya bilgelik demek zaten. Yahut hikmet demek eski adıyla. Kutlu hikmet. Yani teslisin bir tanesi. Ruh, mukaddes ruh. Ayasofya demiş. Ondan sonra ondan sonra güya Ayasofya olmuş. Ve fakat şey melek orada kalmış. Bir yer bir, bir yerde kalmış. Fatih şehri aldıktan sonra gitmiş. Uçup gitmiş.
Bizans'ın e, çeşitli efsaneleri içerisinde Ayasofya'ya kadar Türklerin gelemeyeceği, hatta e, Çemberlitaş'a kadar gelip orada bir meleğin bu Türkleri savuşturacağına dair e, kabul edilmiş bir efsane vardı. O yüzden de Bizans halkın e, Ayasofya'yı doldurmuştu. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'ya girdiğinde atından iniyor, şükür secdesine kapanıyor. İçerideki halka artık benden emin olun, can ve malınız emniyettedir şeklinde hitap ed- ediyordur. Gerçekten de Osmanlı dönemi Ayasofya'sı korunmuş bir Ayasofya'dır.
Ayasofya bugün yalnızca ülkemiz için değil, dünya mimarlık tarihinin de başyapıtları arasında bulunuyor. Böylesine devasa ölçülere sahip bir yapının bundan tam bin beş yüz yıl önce nasıl olup da inşa edildiği ise hala sırrını koruyor.
Justinian çok büyük istemiş. Justinian hala Roma İmparatorudur. Çok büyük, çok büyük, çok büyük. En nihayet işte bugünkü Ayasofya'nın otuz üç metre çapı var kubbesinin. otuz üç metre. Bizim en büyük camimiz Selimiye'dir. otuz bir metre. Ayasofya ondan daha büyük. O devirde o kadar büyük bir kubbe, tuğla kubbe yapılmamış hiç. Fakat yapmak için de enteresan bir şekilde sıradan e, o zaman inşaatı usta, ustalar yapıyor. İnşaat ustaları yapıyor. Onlar olmaz demiş.
Bunu, bunu düşündüğünü bunlar yapamazlar demiş. Kim yapacak? İki tane bilim adamı. Birisi üniversite profesörü Isidor. O da çok enteresan. Mimar değiller. Bilim adamı. <laughs> Düşünebiliyor musun ne kadar enteresan bir şey? Ve o bilim adamları geometrik olarak bir şey tasarlamışlar. Çünkü o devirde statik falan gelişmiş şeyler değil. Gerçi bunlar onun uzmanı ama o devirde otuz üç metrelik bir kubbeyi taşıyacak şey ne olabilir?
İnşaatında çok önemli iki mimar çalışmış, yüz tane önemli usta varmış. Aynı zamanda on bin civarında da işçi varmış ki onlar e, tüm eforlarını sarf ederekten Ayasofya'nın ortaya çıkmasını e, sağlamışlar.
Birçok mimarın göz bebeği. Çünkü ondan esinlenerek eserler yaratmaya çalışmışlar. Ama en çok etkilediği mimar ve pek çok başarıya imza attırdığı mimar da Mimar Sinan olsa gerek. Çünkü Mimar Sinan o kubbesini ve yapının mimari özelliklerini örnek alarak büyük devrimler gerçekleştiriyor. Bu yüzden Ayasofya bizim için çok önemli.
Bizans Ayasofya aslında tek bir yapıyken Osmanlı Ayasofya'yı bir külliye haline getirmiştir. Medreseleri, mektebiyle, kütüphanesiyle, şadırvanıyla, sebiliyle, türbeleriyle, muvakkıthanesiyle, güneş saatleriyle bugünkü Ayasofya tamamen Osmanlı'nın efendim inşa ettiği bir Ayasofya olarak kabul etmek gerekiyor.
Devasa bir kubbe var, elli altı metre yüksekliğinde.
Bir arkadaşımızın yazdığı bir kitap var, adını çok beğeniyorum. Yapıların Efendisi diyor Ayasofya'ya. Hakikaten de öyle bir yapı.
Ayasofya çok garip bir binadır. Bir kafestir o, şaheser.
Osmanlı döneminde Ayasofya'nın imarı konusunda büyük gayretlerin e, sarf edildiğini biliyoruz.
Ayasofya'nın içi de dışı kadar görkemli adeta. Dış avludan içeriye girdiğinizde sizi iki büyük koridor karşılıyor. Koridorlardaysa birbirinden kıymetli mozaik ve freskler bulunuyor.
Fresk dediğimiz kalem işleri, mozaikler ise küçük cam ve e, kaya parçalarından, e, taş parçalarından yapılmış sanat eserleri oluyor. Ve ikinci narteks'e girdiğinizde tam yukarıda İmparator Kapısı'nın üzerinde olağanüstü bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Ortada her şeye kadir olan Hazreti İsa var, Pantokrator olarak e, gösterilmiş olan. Onun yanında Meryem Ana ile Cebrail'i görüyorsunuz ve altıncı Leo isimli bir Bizans imparatoru da Hazreti İsa'ya secde etmiş vaziyette gösteriliyor.
İçine girdiğin zaman bugün bile insan ışığıyla, her şeysiyle etkilenir. Hakikaten bizim bütün camilerden daha güzeldir o. Bizim camiler güzeldir, hele Selimiye falan gibi yapılar. Fakat geometriler falan çok daha mükemmeldir. Statik sorunları çok daha iyi çözülmüştür. Her şeyleri tıkır tıkırdır. Ayasofya öyle değildir. Ayasofya ortada bir kafes var. Dünya güzeli bir şey. Işıklı, her tarafı süslenmiş. Etrafında onu ayakta tutmaya çalışan şey. Yani hasta doğmuş ve bugüne kadar da hep tedaviyle yaşamış.
Justinian her e, önemli e, eserden bir parçayı alıp getirmek istemiş. Mesela Efes'teki Artemis Tapınağı'nın sütunlarından bazıları burada kullanılmış ve imparatorluğunun değişik köşelerinden de e, güzel eserleri özellikle Ayasofya'da toplamışlar ki ortaya muhteşem bir eser e, çıksın diyerekten. Bugün girdiğinizde iki dinin kardeşliğine adeta ev sahipliği yapan bir mekanla karşılaşıyorsunuz. Bir tarafta Allah, Hazreti Muhammed yazıyor, Resul yazıyor. Diğer tarafta ise halifelerin adlarını görüyorsunuz. Tam ortada ise karşınıza Meryem Ana ile kucağında Hazreti İsa çıkıyor. Tabii Osmanlılar bir takım başka mimari unsurları da eklemişler. Mesela minber, hünkâr mahfili, bunun dışında mihrap eklenen bazı eserler arasında bulunuyor.
Ayasofya'da kubbeden payelere geçişi sağlayan dört pandantif üzerinde Hristiyan melekleri tasvir eden freskler bulunuyor. Bu fresklerin üzerlerinin Osmanlı döneminde hiç kapatılmamış, yalnızca yüzlerine altın yaldızla kaplı oval bir yıldız yerleştirilmiş olması ise dikkat çekiyor.
Burası güzel tabii mozaiklerle süslemişler. Ama ikonoklast dönem geldiği zaman, yani bütün ikon, bütün figürlü şeyler yok edildiği zaman bunun, bunun bütün mozaik dekorasyonu yok edilmiş. Bu sekizinci yüzyılın ortasına kadar devam etmiştir ikonoklast devir. Bir buçuk yüzyıl falan. Sonra ondan sonra, bundan sonra gördüğünüz her şey bugün kalanlar, onuncu yüzyıldan sonra yapılanlar.
Ayasofya'nın üst katına irili ufaklı taşlarla Arnavut kaldırımı tarzında döşenmiş rampadan çıkılıyor. İmparatoriçenin tahtıyla bu rampadan kolaylıkla yukarı taşındığı söyleniyor. Ayasofya'ya gelen imparatoriçe üst kata çıkarıldığı zaman burada yer alan İmparatoriçe locasından törenleri izlermiş.
Galeriye çıktığınızda ilk yapmanız gereken bence oradan manzaraya bakmak, aşağıdaki o görkemi tekrardan e, görmek. Çünkü yukarıya çıktığınızda aslında Ayasofya'nın ne kadar büyük bir bina olduğunu, ne kadar azametli olduğunu daha iyi fark edebiliyorsunuz.
Ayasofya'nın üst katında bulunan Cennet ve Cehennem kapısından geçtikten hemen sonra sağ tarafta yer alan duvarda İsa'nın kıyamet günü insanlık için Tanrı'dan niyaz dilemesini simgeleyen bir mozaik bulunuyor. Alt kısmı yok olmuş bu büyük mozaikte ortada İsa, sağda vaftizci Yahya, soldaysa Meryem Ana görülüyor.
En sonuna gittiğinizde ise e, iki tane farklı mozaikle karşılaşıyorsunuz. E, gene imparatorluk ailesinin fertleri var. Gene Hazreti İsa'yı ortada betimlenmiş olarak görüyorsunuz Meryem Ana ile birlikte. Bunların sebebi de o dönemde imparatorluk ailelerinin e, ne kadar dindar olduklarını halka göstermek için mozaiklerde kendilerinde Hazreti İsa ve Meryem Ana ile beraber betimlemiş olmalarından e, kaynaklanıyor.
Ayasofya'nın bugün çeşitli yapılarıyla beraber işgal ettiği alan on altı hektar. Akıl almaz bir büyüklük. Kaç para yapmışlar o zaman biliyor musun? bin dokuz yüz altmış ikide Krautheimer diye çok ünlü bir Bizans Mimarisi uzmanı vardı. O hesaplatmış bin dokuz yüz altmış iki parasıyla ne eder bu iş diye. yüz elli milyon dolara çıkmış Ayasofya. O zamanki parayla. Yani bugün bu zamanki parayla, yani altmış iki fiyatıyla yüz elli milyon dolar. Ki bugün beş yüz milyon dolar da eder o. Yani mesela öyle bir bina bu. O devir için. E adamlar da işte mimar değil.
Ayasofya'da terleyen sütun ya da diğer bir deyişle dilek sütunu olarak adlandırılan bronz levhalarla kaplı ortası oyulmuş mermer sütunda yer alıyor. Bu sütun ziyaretçilerin yoğun ilgisini çekiyor.
Orası duvarda, sütunda bulunan bir delik ve insanlar önünde kuyruk oluyorlar. Çünkü bir gün Justinian çok hastaymış ve gelmiş baş ağrısıyla kendini o sütunun önüne atmış, kafasını dayamış, birden baş ağrısı geçmiş. İnsanlar da bunun bir mucize olduğuna inanmışlar. Bugün o deliğe parmaklarını koyup baş parmaklarını bir üç yüz altmış derece elleriyle çizmeye çalışıyorlar, bir yuvarlak yapmaya çalışıyorlar. Böylelikle de dileklerinin gerçekleşeceğine inanıyorlar. Bugün baktığınızda Sofya'nın kökeni Sofus'tan geliyor, bilgelikten geliyor ve Türkçedeki kullandığımız sofistikenin de kökeni gene aynı bilge anlamında kullanılan bir köken. Bugün eğer Ayasofya'ya gittiğinizde isterseniz müze kartınızla giriş yapabiliyorsunuz. Müze kart kesinlikle Türkiye'de edinmeniz gereken bir kart. Eğer bu tarihi yerlere merakınız varsa ve kartınız sayesinde çok çabuk içeriye girebiliyorsunuz.
Ayasofya'nın önemi turistler için nedir diye soruyorum bazen kendi kendime. Herkes için farklı bir önemi var ama özellikle yabancılar için dini açıdan çok önemli. Çünkü burası e, Hristiyanlık tarihine baktığınızda bir Konstantinopolis dediğimiz İstanbul şehrinin bu dönem e, kurulduğunda Hristiyanlığı kabul ettikten sonra yapılmış en önemli e, mimari eser. Büyük bir bazilika dediğim gibi ve Hristiyanlar için bunun mezhebi hiç önemli değil, hangi ülkeden geldiği hiç önemli değil. O anlamda çok büyük bir önem taşıyor.
İstanbul yedi tepe üzerine kurulmuş ve birinci tepede de karşınıza Ayasofya çıkıyor. Aynı zamanda Türkiye'nin en çok ziyaret edilen tarihi eserlerinden, bazı günlerde özellikle Paskalya gibi yoğun turist olduğu zamanlarda yirmi bin kişiye yakın insan bir günde Ayasofya'yı ziyaret ediyor.
Tabii bir dönem cami olması nedeniyle pek çok Müslüman tarafından da çok önem e, taşıyan bir şey. Ama eğer ki fetihten sonra Fatih Sultan Mehmet buranın cami olarak e, bir Örnek olması gerektiğini düşünseydi gidip Fatih Camii'ni yaptırmazdı veyahut da Sultanahmet Camii karşısına yapılmazdı.
Bizim Panteon'umuz o. İstanbul'un Panteonu. Bize ait bir şey değil Ayasofya. İstanbul'da öyle. Bize ama bizim değil. Surlar. Dünyanın surları onlar. Roma İmparatorluğu'nun başkentinin surları. Ayasofya'da öyle, bazı şeyler öyle. Bunlara dünyanın malı olarak bak tasarruf edeceğiz. Bizim elimizde duracak ama dünyanın o. Bütün insanların ortak malı. İstanbul'a sen Ayasofya'yı kaldır, gelenlerin sayısı yarıya iner. Gayet açık. Ne yaparsanız yapın. Dokunmayacaksınız, koruyacaksınız. Saracaksınız havlulara, etrafında doktorlar dolaşacak, öyle. Yaşayacak o.
Ayasofya, dünya mimarlık tarihinin en büyük şaheseri. bin beş yüz yıllık geçmişiyle günümüze dek ulaşabilmiş olan bu nadide yapı, devasa ölçülerine inat, kırılgan ruhuyla her yeni gün binlerce misafirine ev sahipliği yapıyor. Ayasofya, geçmişi, bugünü ve geleceğiyle büyük bir kültür mirasını muhteşem bir şekilde harmanlayıp kuşaklar boyunca başarıyla aktarmayı sürdürüyor.